Tek kutuda bizlere iki tane farklı kulaklık sunan bir modelle karşınızdayım. Bugünkü inceleme konuğumuz M56. Tam bir fiyat performans ürünü olan, bize tek bir kulaklık fiyatına iki tane kulaklık veren bu kulaklık modeli arkadaşlar sizlere Tekno Drone vasıtasıyla ulaşıyor. Hem bu ürünü hem de buna benzer birçok teknolojik aleti satın almak istiyorsanız Teknodrone'un web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca bu ürünlerle alakalı yine güncel paylaşımlar yaptığımız bir Instagram hesabımız var. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Bizlere tek kutuda iki farklı kulaklığı sunan fiyat performans ürünü olan bu kulaklığımızın kutusu şöyle gördüğünüz gibi bir kutuda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu kutunun hem ön hem arka tarafında kulaklıkların özellikleriyle ilgili bizlere çeşitli detaylar sunulmuş. Kulaklığın kutusunu şarj edebilmemiz için bir kablo, bir de silikon uçları çıkıyor. Kulaklığımızın kutusu gördüğünüz gibi biraz büyük. Neden? Çünkü iki farklı kulaklıkla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani bir kulaklık fiyatına aslında iki farklı kulaklığı da satın alabiliyorsunuz. Kulaklıkların modelleri özellikle birbirinden farklı olduğu için de yani birini kullandınız, sıkıldınız, hemen diğerine geçebiliyorsunuz. Ortalama aynı performansı sunan bu iki kulaklık da arkadaşlar gayet güzel tasarımla geliyor karşımıza. Birinin böyle çentiği aşağı doğru uzarken diğeri yuvarlak kulağımızda sabit duran iki tane kulaklık. Bu kulaklıklar silikon kulaklıklar arkadaşlar. Dolayısıyla hangisini kullanırsanız kullanın kulağınızda sabit bir şekilde duruyor. Hiçbir şekilde sallanma, düşme de yapmıyor arkadaşlar. Kulaklığın kutusuna tasarım olarak baktığımda şöyle üst taraf ve alt tarafı, bunlar kapaklar. Şöyle açabiliyoruz, şu şekilde açtığımızda kulaklıklarımızı görüyoruz. Bu kapakların tam ortasında da büyük bir LED ekranımız bulunuyor. Bu LED ekran kulaklığın pilleriyle kutunun pilleriyle ilgili bizlere çeşitli bilgiler de veriyor. Kutunun iki yanında bir tarafı USB, bir tarafı da Type-C girişli şarj giriş yerleri bulunuyor. Hem USB'den hem de Type-C'den şarj olabiliyor arkadaşlar. Ayrıca kulaklıklarımıza tek tek baktığımızda şu şekilde gördüğümüz çentikli bir kulaklık var. Bazıları bu tarz kulaklıkları sevebiliyor. Gördüğünüz gibi kulaklığımızda ayrıca Işıklar da yanıyor. Kutuda herhangi bir ışık bulunmazken kulaklıklarımızda kırmızı ve mavi şeklinde yanan, bağlantı modundayken yanan ışıklarımız var ve bağlantı gerçekleştikten sonra bu ışıklar sönüyor. Bir kulaklığımızın tipi, tasarımı bu şekildeyken ikinci kulaklığımızda gördüğünüz gibi yuvarlak tasarımlı kulaklık. Her iki kulaklığın da malzemesi plastik, piyano black plastiklerden oluştuğunu söyleyebilirim. Bence güzel ve tasarımları da gayet hoş duruyor arkadaşlar. Bu M56 modelimizde Bluetooth 5.3 versiyonu bulunuyor. Şu an halihazırda kullanılan en yüksek Bluetooth versiyonu oluyor arkadaşlar. Bu da özellikle oyunlarda gecikmesiz bir performans bizlere sunuyor. Aynı zamanda da pilinin daha uzun gitmesini de sağlıyor. Yani güç tasarrufunda da bizlere artı değer sunuyor. Bu kulaklıkların her birinin de 10 metrelik bir menzili bulunuyor arkadaşlar. Ayrı ayrı kulaklıklar olarak değerlendirebilirsiniz bunları. Yani şu yuvarlak üstteki kulaklıkları ayrı bağlıyorsunuz. Yani farklı bir model olarak bağlayabiliyorsunuz. Alttaki kulaklıkları da farklı bir model olarak bağlıyorsunuz. Yani tek bir bağlantı oluşturmuyorsunuz. Her kulaklık modeli için ayrı ayrı bir bağlantı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Birbirinden bağımsız kulaklıklar bunlar. Kulaklığımızın kutusu yaklaşık 2 saatte tam doluyor arkadaşlar. Üzerindeki LED ekran bizlere bununla alakalı detaylı bilgi veriyor. O yüzden hani acaba doldu mu dolmadı mı gibi bir endişeniz de olmuyor. 280 saatlik bekleme süresi sunuyor bu kulaklıklar bizlere. 5 saatlik müzik performansı, yaklaşık 4 saatlik de arama performansı sunuyor. Bunlar gayet güzel ve kabul edilebilir değerler. Bence gayet iyi değerler arkadaşlar. ENC'den bahsedelim. Bu kulaklıkta ENC, yani kulaklıklarda daha doğrusu ENC dediğimiz bir özellik var arkadaşlar. Elektronik gürültü engelleme gibi düşünebilirsiniz. Özellikle arama sırasında, görüşme sırasında devreye girer ve sesinizin karşı tarafa gürültüsüz bir şekilde ulaşmasını sağlar. Her iki kulaklığımızda da bu özellik mevcut. Her iki kulaklığımızda da dokunmatik tuşlar bulunuyor arkadaşlar. Tuş değil aslında, dokunmatik bir bölge bulunuyor. Oraya dokunduğunuzda tek tık, çift tık vesaire bunların hepsinin ayrı işlevleri bulunuyor. Mesela çift tıkladığınızda sağ tarafa bir sonraki şarkıya gidiyorsunuz. Çift tıkladığınızda sol tarafa bu defa da önceki şarkıya gidiyorsunuz. Bir defa dokunduğunuzda müziği durduruyor. Tekrar dokunduğunuzda müziği tekrar başlatıyorsunuz. 3 defa dokunduğunuz zaman, yani ard arda 3 defa dokunduğunuzda da sesleri yükseltiyor. Sol tarafa dokunduğunuzda da sesi azaltıyor arkadaşlar. Yani birçok görevi telefonunuzu elinize almadan da gerçekleştirebiliyorsunuz. Yetenekli kulaklıklar yani bunlar. Evet, kulaklıkların bir de müzik performansından ve oyun performansından bahsedelim. Daha önce dediğim gibi bu iki modelde aynı performansı bizlere sunuyor arkadaşlar. Gecikmesiz bir oyun performansının olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ya da hissedebileceğiniz, net olarak hissedebileceğiniz bir gecikme yaşamıyorsunuz. Aynısı videolarda da geçerli. Yani ses ve görüntünün senkronizasyonunda herhangi bir problem yok.
Müzik performansının da gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Sesler çok yüksek değil, çok da alçak değil. Silikonlu bir yapıda olduğu için izolasyon da gayet iyi. Dışarı ses vermiyor, içeriye de çok fazla ses almıyor arkadaşlar. Özellikle dışarı ses vermemesi bence çok önemli bir durum. Müzik seslerinde baslar, tizler dengeli, tizlerde çatlama patlama yapmıyor arkadaşlar. Vokallerde ne çok ön plana çıkıyor ne de çok geri planda kalıyor. Gayet dengeli, iyi bir müzik performansının olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu fiyat segmentinde iki tane kulaklık bir de alacakken performanslarının da çok iyi olduğunu, fiyatına göre çok iyi olduğunu söyleyebilirim.
Evet, şu anda sesimi şu M56 kulaklıktan, tombik kutumuzdan dinliyoruz. Hangi kulaklığımız ama uzun olan kulaklıktan dinliyoruz. Biliyorsunuz bu kutuda iki tane kulaklık var. Şu anda uzun olan kulaklığın ses kaydını, ses testini gerçekleştiriyoruz. Olur da bu kulaklığı aldığınız ve şu uzun çentikli kulaklığı denediğinizde, bununla görüşme yaptığınızda sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecektir. Evet, şu anda sesimi şu gördüğünüz tombik ikili kulaklıktan dinliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu uzun çentikli değil de direkt kulağa oturan yuvarlak olan kulaklığı şu anda deniyorum. Bu kulaklığı alırsanız sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecektir arkadaşlar.
Evet, bu videomuzda sizlere M56 isimli kulaklıklarımızı anlattım. Kulaklıklarla alakalı, bu modelle alakalı sorularınız varsa videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bizlere destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay.